Merhaba arkadaşlar. Çokgenler kitabımızın Akcalıyorum ikinci testini çözüyoruz. Birinci soruya baktığımızda şekil 1'de verilen ön yüzü yeşil, arka yüzü pembe boyalı olan ABCD karesi EL ve KF boyunca katlandığında şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle karenin bir kenarının 12 cm olduğunu görüyoruz. O halde burası 4 ise şuradaki uzunluklar 8 cm, yine şuradaki uzunluk 4 cm. Katlama sonucunda oluşan şekle baktığımızda şu uzunluklar yine 4 cm diyebiliriz. Bunlar yine 4 cm. O halde yeşil boyalı bölgenin alanı burada 16, burada yine 16 cm kare. Peki pembe boyalı kısma baktığımızda ortadaki kısmın yine 16 olduğunu görüyoruz. Bir kare oluştuğu için. Köşelerdeki ikizkenar dik üçgenlerin her birinin alanı da 8 cm kare. Bunların uzunlukları 4 olduğu için. O halde bizden istenen pembe boyalı alan yeşil boyalı alandan ne kadar fazladır demiş. O halde şöyle toplamını aldığımızda pembe boyalı alanların toplamı, değerleri topladığımızda arkadaşlar 48. Yeşil boyalı alanların toplamı ise 32 santimetre kare. Dolayısıyla bu ikisinin farkı isteniyor bizden. O halde 16 santimetre kare fark bulunmuş olur. İkinci soruya baktığımızda şimdi arkadaşlar bir düzgün 18genin kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen çokgenin bir kısmı verilmiştir. Şimdi 18genin kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle burada oluşan düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğuyla alakalı bir sorumuz aslında. Yukarıda ben örnek olarak şöyle göstereyim. Burada mesela bir düzgün altıgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğimizde yine düzgün altıgen. Beşgenin birleştirilmesiyle orta noktalar yine beşgen. Dolayısıyla aslında burada 18genin kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle yine bir 18gen elde edilir. Yine 18gen elde edilir. O halde bizden istenen düzgün çokgen bir iç açısı. Yani önce dış açıyı buluyorduk. Dış açının ölçüsü 360 bölü n, yani 360 bölü 18 eşittir 20 derece. Dış açı 20 derece ise iç açısının ölçüsü ise 180'den 20'yi çıkardığımızda 160 derece olarak elde ederiz. Üçüncü soruya baktığımızda şekil 1'de kapalı halde verilen dikdörtgen biçimindeki bir zarfın çevresi 84 cm. Şimdi arkadaşlar önce şu kenarların uzunluklarını biz 2x ve 2y diye isimlendirelim. O halde kapalı zarfın çevresi 4x artı 4y eşittir 84. X artı y eşittir 21 cm bulunur. Bu dursun. Şimdi ikinci durumda ise zarf açıldığında E üssü noktasının AB kenarına uzaklığı 27 cm oluyor. Zarf açıldığı zaman E üssü noktasının AB kenarına uzaklığı demek şurası.
Şimdi önce dikdörtgende şunlar birbirine eşit olduğu için şu uzunlukların eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bakın buradaki 2x santimetrelik uzunluk aslında şuna eşittir. Yani x ve x santimetre diyebiliriz. O halde burası x, burası x iken açtığımızda burası yine x olur. E noktasının, E üssü noktasının AB kenarına uzaklığı 27. Yani buradan 3x'in 27 santimetre olduğunu vermiş bize. O halde x eşittir 9 santimetre. X yerine 9 yazdığımızda buradan y eşittir 12 santimetre bulmuş oluruz. O halde şu kenarın uzunluğu 12 santimetre bulunmuş olur. Peki şurasına biz 12 dersek burası da 12. Yani y yerine 12 geldi. Bunlar 2 olduğu için. Zarfı açtığımızda burası yine 12, burası 9. O halde burasının 15 santimetre olduğunu söyleriz. Bunlar 15. Bizden istenen açık haldeki zarfın çevresi soruluyor. Açık halde arkadaşlar çevreyi topladığımızda burada 2x olduğu için 18, x yerine 9 gelmişti. Burada yine 18 santimetre. Şuradaki uzunlukta 2y olduğu için y yerine 12, 2y'nin değeri 24. O halde zarfın çevresi şuradan başladığımızda 2 tane 15 var. Yani açık zarfın çevresi soruluyor bize. Açık zarfın çevresi eşittir. 2 tane 15 var 30 artı 2 tane 18 var şu yan kenarlarda, yani 36 artı bir tane de tabanda 24 var. O halde topladığımızda 90 santimetre olarak elde ederiz. Dördüncü soruya baktığımızda şekil 1'de kenar uzunlukları verilen ikizkenar yamuk biçimindeki kağıdın ön yüzü turuncu, arka yüzü sarı. Şimdi arkadaşlar önce ikizkenar yamuğa baktığımızda yan kenarlar 5 kök 2, üst tabanın uzunluğu 17, alt tabanın toplam uzunluğu 27 santimetre. Klasik ikizkenar yamuk sorularında yaptığımız bir yöntem vardı. Şunu hepiniz hatırlarsınız. Buralardan birer dik çizdiğimizde üst tabandan ortadaki parça 17 ise ortaya 17 kalır. Toplam 27 olduğu için bunlara 5 ve 5 santimetre kalacak. O halde 5, 5 kök 2 ise burası da 5 santimetre ve buradaki açımızın ölçüsü 45 derece bulunacak. Bu birinci adımımız. Şimdi katlama yaptığımızda bu arada şunu da bir görmüş olalım. Şuradaki açımız yine 45 derece. Yani paralel olduğu için bakın burası 10, burası 10. Yani kesikli çizgi yan kenara paralel diyebilirim. Buradaki açının ölçüsü yine 45 derece. Bunu niye bulduk? Ne işimize yarayacak? Katlama esnasında oradaki 45 derecelik açı buraya geldi gördüğümüz gibi. O halde burada yine 45 derecelik açı paralellikten dolayı o halde burası dik olarak gelmiş olur. Şimdi 5 kök 2 santimetrelik uzunluk buraya geldi.
Dolayısıyla şunların uzunlukları 5 cm ve 5 cm olur. Katladığımız yerin şu sağ tarafında kalan parça 10 santimetreydi. O halde şuranın uzunluğu 10 santimetre olduğuna göre sağ tarafta kalan şu parçamız 5. Toplam şu uzunluk 17 santimetreydi. Yani şuradan itibaren şuraya kadar, katlama hizasına kadar. Bu doğru parçası buraya geleceği için 17 santimetrelik uzunluk 5 buradaysa bunun uzunluğuna 12 santimetre kalır. Ve son olarak bizden istenen A ile B üst B arasındaki uzaklık sorulmuş. 5, 12, 13 üçgeninden dolayı x eşittir 13 diyebiliriz. Beşinci soruya baktığımızda şekil 1'de verilen bir kenar uzunluğu 12 birim olan düzgün altıgen biçimindeki iki cam sehpa şekil 2'deki gibi bir kısmı üst üste gelecek biçimde konuluyor. Şimdi arkadaşlar iki sehpayı üst üste koyduğumuzda iki sehpanın tabii tam üst üste gelmiyor, bir kısmı üst üste gelecek şekilde. Üst üste geldiği kısmın alanı soruluyor bize. Yani şu ortadaki kısım soruluyor arkadaşlar. Önce gelen sorulan yeri tespit etmiş olalım. Şunlar şu kısmın alanı sorulmuş bize. Peki verilene baktığımızda AK ile KB birbirine eşit. Yani şu uzunlukla şu uzunluk. EP ile PD birbirine eşit. Şunlar yine birbirine eşit. O halde sehpamızın bir kenarın uzunluğu 12 birim verilmişti bize. Yani şu kenarın uzunluğu 12 birim ise bunların uzunlukları 6. Aynı şekilde bunların uzunluklarının da 6 birim olduğu söylenebilir. Peki sehpamız düzgün altıgen biçiminde olduğu için şu aradaki açılarımız 120 derece. P ile K noktalarını birleştirirsek burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Bir açısı 120 derece ve bir kenarın uzunluğu 12 santimetre. Aynı şeyi D ile B noktalarını birleştirdiğimizde burada da yine bir açısı 120 derece olan ve bir kenar uzunluğu 12 birim olan bir üçgen elde etmiş oluruz. Ortada da bir dikdörtgen oluşur. Şimdi arkadaşlar ortadaki dikdörtgenin alanına A dersem, şurasının da 6 kök 3 oldu, 12 kök 3 olduğunu pardon biliyoruz. İkizkenar üçgenden dolayı 12 kök 3. Şimdi A dediğimiz bölgenin alanı 6 çarpı 12 kök 3. Yani buradaki dikdörtgenin alanı yani 72 kök 3 buluruz. Peki bu taraftaki alana S dersek buradaki alan yine S olduğunu biliyoruz. İkisi birbirine eş üçgenlerdir. O halde S alanda sinüs alan formülünden bulalım. 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 12 çarpı sinüs 120 kök 3 bölü 2. Bu da ne yapar? Gerekli sadeleştirmeler yaparsak şu 12 ile 2 gider 6 olur. Bunlar gider 6. 36 kök 3. O halde bizden istenen üst üste gelen kısmın alanı yani A artı 2S isteniyor bizden.
A dediğimiz alan arkadaşlar 72 kök 3 artı 2S. S yerine 36 kök 3 ise iki tanesi yine 72 kök 3 bulunur. O halde toplam alanımız 144 kök 3 santimetre kare veya birim kare bulunur. Altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar bir ABCD deltoidi çiziniz demiş çizim sorumuz. Şimdi ABCD deltoidini çizdik. AB ile AD birbirine eşit olacakmış. Bunları yazdık. Aynı zamanda BC ile CD birbirine eşit. B ve D açıları 90 derece. Yani şu açımız ve şu açımızın ölçüsü 90 derece verilmiş. Şimdi devam edelim çizime. BC üzerinde bir E noktası alıp AE doğru parçasını çiziniz. BC üzerinde bir E noktası alıyorum. BC üzerindeki E noktasını alıp A ile E noktalarını birleştirdim. BAE açısı 15 derece. Yani şuradaki açı 15 derece. EAD açısı 45 derece verilmiş. Şuradaki açımız 45 derece. Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz ki deltoidde köşegen çizdiğimizde açıortay oluyordu. O halde şimdi A'dan C'ye şöyle bir köşegen çizersem şu açımızın toplamı 60 derece olduğu için şu açının A açısının toplamı 60 olduğu için açıortay olacaktır. Buradaki açı 30, buradaki açı 30. Yani şuraya 15 derece gelir. O halde AE doğru parçasının açıortay olduğunu görmüş oluruz burada. Bu da bizim için önemli. Verilene baktığımızda uygun çizim yapıldığında BE 6 cm verilmiş. Şurası 6 cm olduğuna göre CD'nin uzunluğu sorulmuş. Şimdi açıortay ile alakalı şu kuralımızı hatırlayalım. Açıortay üzerindeki bir noktadan şu çizilen dikme ile şu çizilen dikme birbirine eşit olması gerekiyordu. 6 ise burası 6 cm. Aynı şekilde açılarını bir inceleyecek olursak deltoidin bu açısı 90. 90 daha 180. Buradaki açının değeri 60 daha 240. O halde C açısının toplamına 120 derece kalacaktır. Bunlar 60 60 diye böler. Peki şuradaki ortadaki üçgene bakarsak şu üçgende yani şöyle bir üçgenimiz var. Bir açısı 60 derece ve 60'ın karşısı 6 cm. 30'un karşısına 2 kök 3, 90'ın karşısına 4 kök 3 santimetre gelecektir. Yani aslında burada biz şu CE uzunluğunu bulmuş olduk. Buranın uzunluğu 4 kök 3. O halde B ile C'nin toplam uzunluğu, B ile C arasının toplam uzunluğu 6 artı 4 kök 3. O halde bunun uzunluğu da deltoidde bunlar eşit olduğu için 6 artı 4 kök 3 santimetre bulmuş oluruz. Cevabımız Denizli. 7. soruya baktığımızda Helin şekil 1'de verilen ve alanı 20 cm kare olan dikdörtgen biçimindeki bir kartonu kesikli çizgiler boyunca keserek 5 tane özdeş dikdörtgene ayırıyor. Şimdi önce arkadaşlar alanı 20 ise bunların her birinin alanı 4 diyebiliriz. Çünkü 5 eşit parçaya ayırıyor, özdeş parçaya ayırıyor. Dolayısıyla alan 4.
Kenar uzunluklarına baktığımızda kısa kenarların 4 tanesinin toplamı uzun kenara eşit. Yani şunların uzunluklarına biz A dediğimizde kısa kenarlara, uzun kenarın toplam uzunluğu 4A olacak. Burası A. O halde şunun alanını bulmak istediğimizde alan eşittir 4A çarpı A eşittir 4 bulmuştuk. Demek ki A'nın değeri 1. Yani kısa kenarların uzunlukları 1 birim, uzun kenarların 4 birim olduğunu burada görmüş oluruz. Parçaları şekil 2'deki gibi birleştirdiğinde bir H harfi modeli yapılmış. K ile L noktaları arasındaki uzaklık soruluyor. Şimdi arkadaşlar K noktası ile L noktası arasındaki uzaklık şu. Bunu bulabilmek için şuradan hemen bir işlemimizi yapalım. Uzun kenarlar 4 birim idi. Dolayısıyla şurada 1 birim olduğuna göre şuradan itibaren aşağı kadar veya aynı hizayı burada görebiliriz. Şu uzunluğun toplamının 3 birim olduğunu söyleyebiliriz. Üst tarafta 1 birim olduğu için 3 birim alta kalır. Aynı şekilde şuranın uzunluğu 4 birim idi. Ortada 1 birim var. Sağda yine 4 birim var. O halde toplarsam bunların uzunluğu 9 santimetre olur. K ile L arasındaki uzaklık, yani şöyle bir dik üçgenimiz var. Bir kenarın uzunluğu 3, bir kenarın uzunluğu 9, diğer kenarın uzunluğu o halde Pisagor bağıntısı kullandığımızda 3 kök 10 santimetre elde ederiz. 8. soruya baktığımızda şekil 1'de AB eşit 10 cm, BC 6 cm, ABC açısı 120 derece olan bir paralel kenar verilmiştir. Paralel kenar AC köşegeni boyunca kesilerek önce kesme işlemi yapmadan önce AC köşegenin uzunluğunu bulalım. Arkadaşlar AC'yi bulmak için iki tane yol burada göstereceğim. Birinci yol kosinüs teoremi uygulayabiliriz. Kosinüs teoreminden şunun uzunluğuna x dersem x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120 de eksi 1 bölü 2 demektir. Buradan işlemini yaptığımızda x eşit 14 buluruz. İkinci yol olarak da şunu kullanabiliriz. Dik çizerek, dik çizme yöntemiyle x'in uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? 120 derece olduğuna göre şunu uzatıyorum. AB kenarını C'den bir dik indiriyorum. Burası 60 derece, burası 30 derece. 90'ın karşısı 6 ise burasına 3, buna 3 kök 3 gelir. O halde Pisagor bağıntısı kullandığımızda x kare eşittir 13'ün karesi artı 3 kök 3'ün karesi. Peki buradan da 169, 27 daha 196 olur. X kare 196, x eşittir 14. Demek ki biz AC kenarının uzunluğunu iki durumda da 14 santimetre bulabiliriz.
Şimdi köşegeni AC köşegeni boyunca kesilerek üstteki parça A noktası etrafında ok yönünde 60 derece döndürülüyor. O halde üstteki parçayı döndürdüğümüzde arkadaşlar şu 14 santimetrelik uzunluk buraya gelmiş olur. Ve 60 derece döndüğü için burası 60 derece. Şekilde C ile C üssü arasındaki uzaklık. Zaten arkadaşlar burada bir eşkenar üçgen oluştuğunu aslında görmüş oluruz. Yani AC ile AC üssü zaten eşit. Aynı zamanda 60 derecelik bir dönme uyguladığı için buradaki C ile C üssü arası yine 14 santimetre olarak bulmuş olacağız. 9. soruya baktığımızda yukarıdaki görselde kapağı 120 derece açılmış bir dizüstü bilgisayar modeli verilmiştir. Uzun kenarı 30 santimetre gördüğümüz gibi köşegen uzunluğu 34 santimetre ise o halde önce şurada bunun işlemini yapalım. Sonra şekilde tekrar dönelim. Burası 30 santimetre. Köşegen uzunluğu 34 santimetre olduğu için buradaki kenarın uzunluğuna 16 santimetre kalır. 8, 15, 17 üçgen iki katından bunu gördük. Yani şu kenarın uzunluğu 16 santimetreymiş bilgisayar kasasının. Diyor ki ekranın ağırlık merkezi ile kasanın ağırlık merkezi arasındaki uzaklık. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin ağırlık merkezi bildiğimiz gibi köşegenin kesim noktası. Alttaki dikdörtgenin ağırlık merkezi yine aynı köşegenin kesim noktasıdır. O halde bunu biz şu şekilde çizdiğimizde tabi arada 120 derece olduğu için bunu bu şekilde görmek zor. Onu şurada daha kolay görebiliriz. Şurada anlatayım. Şu toplam uzunluk 16 santimetre ise ağırlık merkezinden aşağı çizilen uzunluk yarısı 8. Burada yine 16 olduğuna göre toplam uzunluk burasının uzunluğu yine 8 demektir. Ve arada da 120 derece açı var. 120 derece ekran 120 açıldığı için. O halde ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık 8 kök 3 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. 10. soruya baktığımızda arkadaşlar görselde verilen kitaplığın ön yüzü kare şeklinde olup turuncu dikdörtgen kapaklar özdeştir. Şimdi ön yüzü kare şeklindeymiş. Yani şunun toplam uzunluğu ile şunun toplam uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Şimdi arkadaşlar biz şu kenarın uzunluğuna A dersek, şuranın uzunluğuna B dediğimizde burası yine A olsun. Şunların uzunlukları, uzun kenarların uzunlukları B olsun. O halde şurada ortada kalan parçaların yani şu parçanın uzunluğu yine A kısa kenardan dolayı. Burada yine A birimlik uzunluğumuz var. Peki bu arada şunu da görelim. Ortada oluşan şeklin bir kare olduğunu göreceğiz. Bunu şöyle izah edebiliriz. Şimdi şu toplam uzunluk A 2A artı B olduğuna göre şuranın uzunluğu da 2A artı B olacaktır. Şu ortadaki uzunluk.
O halde kenarlarda zaten AA var, 2A. O halde ortadaki alana B kalır. Şu uzunluğa pardon B. Şuradaki uzunluk zaten yine B idi. Dolayısıyla şunu görmüş olduk. Ortadaki şeklin bir kare olduğunu görüyoruz. Bakın şurada daha kolay görebiliriz. Onun için çizdim bunu. A diyelim. Şurası A, A, ortası B. Şu kenarın uzunluğuyla bu kenarın birbirine eşit olması için. O halde mavi kapağın çevresi 240 olduğuna göre, yani bu bir kareydi zaten. O halde çevresi 4B eşittir 240'tan B eşittir 60 santimetre. Bize kitaplığın ön yüzünün alanı sorulmuş. Şimdi B uzunluğu 60 ise 2B olduğu için bakın bir kenarın uzunluğuna dikkat edersek burası BB, yani şuranın toplam uzunluğu 1.2 metre demektir. Bize ön yüzün alanı soruluyor. Yani 1,2 metrenin karesini aldığımızda bu da 1,44 metrekare olarak bulunur.